Sevgili izleyiciler, Türkiye'den tam üç bin beş yüz kilometre uzakta Londra'da yaşıyoruz. Yeri geliyor Türkiye'de Antep'in lahmacununu özlüyoruz ama onu burada da buluyoruz. Hatta Mevsim gg artık lahmacun yemek için restoranları bir bir aramanıza da bir çözüm üretmiş. Nedir bu? Lahmacun makinesi. Hanımlar, kulaklarınıza inanamayacaksınız belki ama evde artık lahmacun yapabilirsiniz. Hem de Gaziantep tadında. Detaylar haberimizin içinde.
Bu hafta yine Enfield Hertford Road üzerinde bulunan Mevsim G G'ye konuk oluyoruz. on üç binin üzerinde ürünüyle Türkiye'lilere ev ve bahçe gereçlerinde A'dan Z'ye hizmet veren firma yeni ürünlerle sizlerin karşısına çıkıyor. Artık lahmacun yemek için restoran aramanıza gerek yok. Lahmacun makinesiyle kendi lahmacununuzu yapabilirsiniz. Erdoğan Bey anlatıyor.
Bunun özelliklerine bahsetmeden önce bu Almanya'da üretilmektedir ee, ve buraya yaygın bir şekilde Bimex marka olarak e, bütün Türk bayanları ve bütün Türkler tanımaktadır kendisini. Çok fonksiyonlu, sadece lahmacun makinesi olarak kullanılmıyor. Bunun içerisinde sulu yemek ve balık olarak kebap bile pişirebiliyorsunuz. Aynı zamanda iki bin üç yüz volt. Ee, böyle size kapağını açayım. Bunu açtığınız zaman bunun içerisinde sulu yemek yapabiliyorsunuz. Çok lezzetli ve güzel e, oluyor. Bizim Doğu Anadolu, Anadolu il bölgelerinde meşhur böyle acılı yemeklerimiz oluyor. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman e, bu şekilde kullanırsak lahmacun ya da balık ya da kebap olarak yapabiliyoruz bunun içerisinde. Fiyatı şu an piyasada en iyi ve en ucuz olduğumuzu iddia ediyorum. Şöyle söylüyoruz, aslında biz bir kendimize bir slogan yaptık. Çok paranız varsa bize gelmeyin diyoruz. Paranızı seviyorsanız buyurun gelin bize.
Türkiye'li ev hanımlarının özenle aradığı birçok ürünü bünyesinde barındıran firma, dünyanın birçok ülkesinden araç ve gereç ithal ediyor. Özellikle de Türk bayanlarının alışık olduğu mutfak araç gereçleri.
Şu an geçen de söylediğim gibi on üç bin çeşidin üzerinde ürün kapasitemiz var. Ee, bu ürünlerimiz Almanya'dan, Türkiye'den ve buradan olmak şartı ve bir de Hollanda'da çalışıyoruz. Yeni bir kampanya ile kendisinin kendi alanında başarılı bir şirketle çalışıyoruz. Mallar gayet kaliteli, güzel. Ee, şu an artık e, önceliği kalite ve fiyat farkına verdik. Daha önce burayı insanlar pound shop olarak biliyorlardı. Öyle hissettirdik galiba. Bizim bir yanlışımız oldu ama biz onu Mevsim gg olarak artık bu tabuları yıktık.
Enfield bölgesinde varız diyoruz ve dört senedir biz buradayız, ayakta duruyoruz ve ayakta durmaya da devam edeceğiz. Ürünlerimiz Almanya'dan, Türkiye'den ve İngiltere'den kendini kanıtlamış kampanyalarla çalışıyoruz. Alanında hepsi çok başarılı. Her, her ürünün iadesi olmak şartıyla alınan bozuk, kırık, yamuk ne olursa olsun al, bu dükkandan çıkan ürün geri geldiği zaman iadesi oluyor.
Erdoğan Bey son olarak İngiltere'de bulunması en zor olan cam ve porselen ürünlere ilişkin şunları söyledi.
Cam ürünü yüz ellinin üzerinde sade Paşabahçe ürünü e, şu an stoklarımızda. Burada da gördüğünüz gibi sürahiler, e, makarnalık, püsküvitlik, e, saklama kapları, kahvaltılık kapaklı saklama kapları, e, üç parçalık ve salatalık için, e, peynir için, dondurmalık, sürahi, çerezlik, aklınıza ne geliyorsa yüz ellinin üzerinde sadece Paşabahçe ürünü, çay bardağı, tabağı, kaşığı, e, bunların hepsi bizim elimizde şu an mevcut. E,
Peki hanımların en çok merak ettiği şeyi ben sorayım. Yemek takımları var mı?
e, kırk parçadan yüz on beş parçaya kadar İkram'ın, Roland'ın e, ve değişik e, markalarda yemek takımlarımız mevcuttur. E, bunları herkes de biliyor, buraya gelen herkes bilir.